Herkese selam. Allah. Of şanslı, şu oyuncaklarını topla. <laughs> Pijamalı bir günden hepinize merhaba. Ay başım döndü. Şimdi benim acilen hazırlanıp çıkmam lazım. Kahvaltıya gideceğiz. Şimdi size benimle hazırlan videosu çekeceğim. Bakalım şu tipten, pijamalı tipime bakın. <laughs> Nasıl bir tipe geçeceğiz? Şimdi yani nasıl bir tip derken çok da bir şey beklememek lazım. Ay nasıl duracağımı bilemedim. Heh. Şöyle. Neden? Çünkü kahvaltıya Kadıköy'e gidiyorum. Buradan Kadıköy'e. 1,5 saat yolum var. <laughs> Yani bir sivit, bir kot giymeyi planlıyorum. Biraz saç, biraz makyaj. Böyle Florya, Yeşilköy tarafları olsa böyle belki biraz daha şık giyinirim de Kadıköy daha salaş bir yer ya. O yüzden daha salaş, böyle daha sportif falan giyinmeyi planlıyorum. Evet, hazırım. Yani hazırım derken daha saç makyaj var. Şu sivitimi giydim. Ya geçen hafta 3-4 tane sivit aldım. Gerçekten ben sivit sevdiğim bu kadar bilmiyordum. Yani döndüre döndüre giyiyorum onları. Şöyle kot ve sivit. Aslında elimden gelse eşofman giyeceğim. <laughs> Ama o kadar da abartmayayım dedim. Ama bilmiyorum ya, çok mu salaş? Bir de böyle boydan göstereyim. Ay dağınıklığa bak. Ama ne yapayım sabah sabah yani. Şu da şanslı. Çoraplarımı bile giydim kedili. <laughs> Ay sivitim gerçekten çok güzel. Şimdi hızlıca saçlarımızı yapacağız. Maşamız. Yani böyle hemen her yerini değil de uçlarını uçlarını. Çünkü benim 1,5 saat yolum var şu anda. Allah. Ve kahvaltı saatinde orada olmak için yarım saat önce yola çıkmış olmam <laughs> gerekiyordu. Yani artık bir tık uzaktan geliyorum yani, gözetecekler. Kusura bakmayacaklar. Şöyle hemen uçlarını uçlarını birazcık yapacağım. Ya şöyle ucunu ucunu maşalıyorum da Allah, bir kabarık gibi sanki, böyle bir tarayıp mı maşalasam? Hiç de kuru saç taramayı sevmem. Taranmaz da çünkü kabarır. Benim bildiğim. Ama şuradaki kabarıklığı, hani o karışıklığı almanın başka da yolu yok gibi. Allah. Siz nasıl hazırlanıyorsunuz? Yani nasıl derken mesela hızlı mı hazırlanırsınız? 2 saat bekletir misiniz? Ben çünkü çok hızlı ve pratik olduğumu düşünüyorum bu konuda. Pıt diye çıkarım. Nasıl? Yani siz benden önce hazırlanmaya başlayın mesela yarım saat önce. Ben sizden yarım saat sonra başlasam bile sizden önce hazırlanmış olabilirim. Çünkü öyle çok ayrıntılı bir şey yapmam. İşte ne bileyim bir allık sürerim, bir ruj, bir rimel, bilmem bir şey.
Öyle saatlerce şey yapmam yani, makyajmış, saçmış, oymuş, buymuş. Olduğu kadar. <laughs> Uğraşamam yani o kadar. Şimdi bunu bile şu an burada <laughs> bırakmak istiyorum. Ama biraz bir şekil vermem lazım. Bir şey yapmam lazım. Baksanıza. Aslında çok da şey yapmam gerek. Çünkü şöyle şapka takmayı düşünüyorum. Bunun da zaten şeyi var. Şöyle. Bunu değil de. Ay bunu da taksam güzel oldu ha. Kız bunu mu taksam ki? Ama şey kasket böyle önlü şeyli. Aslında güneş gözlüğü de almayı düşünüyorum. Çünkü güneşli olunca böyle kısık bakıyorsunuz ya. O olmuyor. Kasketli alırsam güneş gözlüğü de saçma mı olur? O yüzden bunu kafama geçirip güneş gözlüğü de... Dur bakayım, deneyeceğim şimdi, size de gösteririm. <laughs> Vallahi oldu da bitti maşallah yani, çok bile. Hemen şu uçlarını ve <laughs> öndekilerini yaptım. Yani en azından böyle biraz şekil alsın. Bir şey olsun diye. Evet, şimdi makyaj yapalım. Makyaj dedim de. Bu arada var ya, dilim damağım kuruyor. Böyle yataktan su diye uyanıyorum. Sanki çölde uyumuşum ya. O kadar böyle sabahları. Ay cildim de çok temiz gözüküyor ama yapalım ne yapalım. Makyajsız olmaz şimdi. Böyle su diye uyanıyorum ya yataktan. Çölde uyumuşum sanki. Şimdi uyanır uyanmaz su içmedim. O yüzden şu an dilim damağım kuruyor. Şu makyajımı yapayım da bir su içeyim. Bu arada <laughs> aranızda şey diyenler var mutlaka. Ya sabahın köründe 1,5 saat yol gidilip de uyanılıp da kahvaltıya mı gidilir? Bir kere benim herhangi bir organizasyon, herhangi bir etkinlik için ne yol, ne zaman, ne de başka bir şeyde üşendim görülmüş şey değil. <laughs> Öyle bir şey tarih yazmadı daha. Yeter ki bir etkinlik, bir gezme, bir tozma, bir organizasyon olsun. İkincisi, zaten ben sabah insanıyım. Yani ben de çok istiyorum 11'lere, 12'lere kadar uyuyayım. Ama olmuyor. <laughs> Hafta sonu 9'da ayaktayım mesela. O yüzden uyku da problem olmadığı için kalkıp mis gibi çok güzel gidebiliyorum. Ve şu da şimdi lip liner'ımız. Heh. Vallahi biraz karışık sürdüm ama. Şu uçları da heh. Oldu mu? Oldu mu kız? <laughs> Oldu bence. Yeter. Bak böyle bazen düzelteyim diyorum, bazı yeri iyice bozuluyor. O yüzden ellemeyeceğim şu anda. Ve rimel.
Şey, sanki duvar boyuyorum. <laughs> Makyaj yaparken öyle hissediyorum. Hani böyle insan bir nazik olur, bir kibar olur. Yok. Sanki elime fırçayı almışım, duvar boyuyorum. Allık sürüşüm falan gördünüz mü? Hemen. Şimdi bir tane daha rimelim var da onunla da şey yapmak istiyorum. Bunun fırçası güzel değil. Bunun fırçasını daha çok seviyorum. O yüzden onu da böyle bir düzelteyim, üstünden geçeyim istiyorum. Böyle. Ay kız, far da mı sürseydim be? Neyse dur biraz burnum parlasın. Şöyle. Bir de sanki böyle sürüyorum ya, nokta nokta şey kalmış gibi oluyor ya. Böyle sanki böyle ellemişsin, burada iz kalmış, sürülmemiş gibi oluyor bazen bazı yerler. Niye öyle bilmiyorum. Şimdi şu burnumdaki, kulağımdaki, gözümdeki şeyleri de şöyle. Aslında kaş farı da mı sürsem ya? Kaşlarım çok açık kaldı sanki de. Bak bak gözüküyor burada. Bak şurada sanki böyle burası boyalı. <laughs> Burası boyasızmış gibi bir iz yok mu? Dur bakayım. Ay karnım gurulduyor. Bak bak şurada da sanki var. Bakayım. Yok ya, ışık kırılımından herhalde. <laughs> Her yerime de bulaştırdım. Evet. Biraz da kaş farı süreyim. Kaş farı. Allah ya, of! Ya bir şeyde karışma ya, bir şeyde karışma. Kaynana. Meraklı Melahat ya. Miyavlama hiç. Niye düşürüyorsun telefonumu? Terbiyesiz. Ne var? Yap yap sonra miyav. Şanslı. Başımız şanslı bela. Çok meraklı, çok. Ben burada konuşuyorum, kim ne konuşuyor diye bakıyor. Şuralarım da biraz parlamasın mı? Bence parlasın. Biraz da. Ya bunun içinde de bir şey buldum. Buldum. Gözaltı aydınlatıcısı. Bakayım. Gözaltı morluğum çok sanki yok ama. Var mı kız? Daha mı iyi oldu? Bakayım. Neyse canım. Daha iyi olmuştur herhalde. <laughs> Bir de ruj süreceğim. Ha, ben ne arıyordum? Kaş farı. Kaş farım nerede ya? Kaş farı bulana kadar bir sürü şey sürdüm. Heh, buldum. Biraz da kaş var. Şimdi bakın. Mucizeyi göreceksiniz şu anda. Bakayım.
Aslında microblading var da işte. Bitti yani. Geçti artık, kalmadı. Baksanıza ya. Gerçekten yani iki kaş arasındaki fark. Kaşım yok ya. İnsanın kaşı olmaz mı? Yok yani. Bu da microblading. Gerçi 2 sene oldu da. Kalmadılar. Bir daha yaptıracağım. Hı. Oldu. Bir de ruj sürersek. Oh, tamam. Ağza burnu bak. Yamuluyor nedense. Bu olmaz. Nasıl bir ruj sürelim? Aslında böyle parlatıcı gibi bir şey sürmem lazım sanki, değil mi? Ama işte o da hemen gidecek şimdi. Bir manası kalmayacak. O yüzden şunu süreyim. Bu da olmadı ya. Neyse o zaten yok olur birazdan. Ay şuraya. Heh. Oldu mu? Oldu bence. Kasketim bu işte ya. Şöyle taksam mı acaba bunu? Nasıl oldu? Bir de güneş gözlüğü takacağım. Şu gözlüğümü takmayı düşünüyorum. Dur bakayım nasıl olacak. Oldu mu kız? Ay çok havalı oldu. Hadi bakayım. <laughs> Havalı olmadım mı? Ya da bunu çıkaralım. Bunu. Ay böyle çıkar. <laughs> Bir dakika. Şu montumu giymeyi düşünüyorum. Bir de montla bakalım. Sarı montumuz. Dur bakayım, aynaya bakayım. Hangisi? Ay bilemedim. Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Bakayım. Ya da şunu şöyle. Bunu bir daha deneyelim. Ay sanki bu daha mı havalı? <laughs> Havalı. Ay saçım da önüme geliyor. Hı. Kız hangisi bir söyleyin. <laughs> Ay çekemedim. Evet. Buna karar verdim. <laughs> Şöyle düşündüm, çok sıkılırsam çıkartır çantama atarım. Bu sadece çok taktığım zaman böyle saçımda iz yapıyor ya. O sıkıntı olabilir. Ama olmaz bence. Yani zaten gittim mekanda da oturup kahvaltı ederken şapkamı takacak değilim. Çıkartırım. O yüzden benim çıkma vaktim geldi. Çünkü alarm çaldı şimdi. Şanslıcığım, bebeğim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.